Merhaba arkadaşlar. Bugün size Birinci Dünya Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ile ilgili çıkmış soru örnekleri çözeceğim. İlk sorumuz bir savaşın başlamasıyla ilgili bir soru. Demiş ki sorumuz, aşağıdaki devletlerden hangisi Sırbistan'a savaş açmış ve Birinci Dünya Savaşı başlamıştır diye sormuş. Bir Sırbistan'la ilk savaşan devlet hangi devlettir diye sormuş aslında. Şunu hatırlayalım. Sırbistanlı bir ırkçı, bir vatandaş bir suikast düzenlemişti hatırlarsanız. Suikast sonucunda savaş başlamıştı. Suikaste uğrayan ise Avusturya Macaristan veliahtıydı arkadaşlar. Yani prens suikaste uğramıştı. Dolayısıyla bu suikastın sonucunda Avusturya Macaristan Sırbistan'a saldırmış ve savaş başlamıştı. Bu arada hatırlatmak isterim. Avusturya Macaristan'ın Sırbistan'a savaş açması aslında savaşın sadece bir bahanesi olmuştur. Savaşın asıl bahanesi hatırlarsanız sömürgecilik yarışıydı. Evet, ikinci sorumuzda İtilaf Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında imzalanan Mondros Antlaşması'nın, Ateşkes Antlaşması'nın yorumuyla ilgili bir bilgi verilmiş. Osmanlı ordusunun terhis edildiğinden, yani ordunun dağıtıldığından bahsedilmiş arkadaşlar. Ardından İtilaf Devletleri Anadolu'yu işgale başlamışlar ve Osmanlı yöneticileri işgallere karşı çaresizce beklemiş ve sadece insaf beklentisi içerisine girmişler. Yani merhamet etmelerini beklemişler. Hiçbir tepki göstermemişler. Hangisi vurgulanmıştır demiş. İyi okuyalım. Ateşkesin getirdiği ekonomik sınırlandırmalar. Burada bir kapitülasyondan, bir gümrükten, vergiden veya borçtan bahsetmediği için ekonomik hiçbir veri yok arkadaşlar. İtilaf devletlerinin işgal edeceği topraklar. İtilaf devletlerinin işgal edeceğinden bahsetmiş ama kimin nereyi paylaştığından bahsetmemiş. Atıyorum Yunanlar Ege'yi, İtalyanlar Akdeniz'i, Fransızlar Güney'i alacak diye hiçbir belirti vermemiş. Bunun dışında işbirliği sağlanmasıyla ilgili bir vurgu yok. Ama ateşkesin uygulanışı ve Osmanlı yönetiminin tutumu. Osmanlı çaresizce bekliyor, onların insafına sığınıyor ve uygulanış bakımından baktığımız zaman hemen işgale başlamışlar. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı da C şıkkı olur arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuz ise Osmanlı'nın yalnız kalmamak için nasıl bir arayış içerisinde olduğunu sormuş bize. Siyasi yalnızlıktan kurtulmak amacı var. Şimdi burada A şıkkımız kapitülasyonlar. Kapitülasyonlar neydi? Ekonomik ağırlıklı olarak verilen tavizlerdir. Yani burada daha çok ekonomik bir vurgu var. Sonra kaybettiği toprakları geri almak. Burada da yine siyasi sınırlarıyla ilgili bir vurgu var. Ordusunu yeniden yapılandırmaya gitmek, bu bir askeri gelişmedir, askeri çabadır. Teknolojik veya silah bakımından kendi eksiklerini giderme çabasıdır. Siyasi yalnızlıktan kurtulmak isteyen bir devlet ya da bir kişi ne yapar? Başkalarıyla görüşür, başkalarıyla anlaşmaya çalışır. Burada da ne demiş bize? Bazı devletlerle ittifak kurmak. İttifak neydi? Anlaşmak. Dolayısıyla burada da B şıkkını hemen işaretleyeceğiz arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuz ise Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden bir tanesini sormuş. Yukarıdaki paragrafta hangisinden vurgu yapıldığı, hangisine değinildiği sorulmuş. Paragrafı okuduğumuzda sanayileşen devletlerin ham maddeye ihtiyaç duyduğunu, ham maddenin sonucunda ise sömürgecilik yarışına girdiğini varsaymıştır. Ham maddeyi nerede kullanıyoruz? Sanayide kullanıyoruz. Ve sanayideki bu eksiği gidermek için yeni sömürgeler elde etmeye çalışıyoruz. Bu sömürgelerin kaynaklarını bedavadan başka devletler kullanıyor. Dolayısıyla burada kültürel hiçbir şey yok. Siyasi bir çaba yok. Askeri bir çaba yok. Sanayileşmeden ve sömürgecilikten bahsettiğine göre ekonomik bir çaba olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Karşımıza bir tane Mustafa Kemal'in askerlik hayatıyla ilgili gelişmeler verilen bir soru var. Mustafa Kemal'in kişisel özellikleriyle ilgili bir soru var. Demiş ki Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'nda Derne ve Tobruk'ta, Çanakkale'de Arıburnu, Conkbayırı, Anafartalar'da, Kafkas cephesinde ise Muş ve Bitlis'te başarılı olmuştur. Milli mücadelede önemli katkılar sağlamıştır demiş. Milli mücadelede lider olmasını sağlayan bu katkılar hangi yönden etkilidir? Yukarıya dikkat ettiğimiz zaman hepsi bir savaş ve hepsi bir askeri olay arkadaşlar. Dolayısıyla bu Mustafa Kemal'in askeri yönünü ön plana çıkartır. Dolayısıyla kolay bir soru olarak karşımıza çıkıyor. Kolay olduğu kadar sınavda çıkmış olması demek her türlü soruyu beklemeliyiz demektir. Karşımızda yine güzel ve farklı bir soru örneği var. Birinci Dünya Savaşı'nda Avrupa'daki devletler Osmanlı'yı kendi yanına almadığından bahsediyor. İtilaf Devletleri safında yer almak istiyoruz. Fakat onlar güçsüz bir Osmanlı istedikleri için Osmanlı'yı yanlarına almıyorlar. Niçin? Çünkü Osmanlı'yı yanlarına alırlarsa, savaşı kazanırlarsa Osmanlı'yı parçalayamazlar. Bu yüzden Osmanlı'yı reddetmişlerdir. İtilaf Devletleri'nin düşüncesini kanıtlayamaz demiş arkadaşlar. Şimdi Avrupalılar, özellikle İngilizler ve Fransızlar bizi sömürmek, parçalamak istiyorlar. Dolayısıyla bizi yanına almıyorlar. Bunu nasıl kanıtlayabiliriz? Aralarında Osmanlı'yı paylaşmak için gizli anlaşmalar yapıyorlar. Bu bir kanıt olur. Yine Osmanlı toprakları içerisinde bulunan Irak petrollerine, Irak topraklarına saldırmaları. Bu da bizi sömürmek istediklerinin bir kanıtıdır. Yine Arap bölgesine, Hicaz ve Yemen bölgesine bağımsızlık tanıyarak oraları parçalamak istemeleri, Osmanlı'yı bölmek istediklerinin bir kanıtı olur. Alsas-Lorraine bölgesi ise Birinci Dünya Savaşı'nın özel sebeplerinden bir tanesidir. Fransa ile Almanya arasındaki kömür madenleriyle ilgili bir problemdir. Yüzyıllardır gelen bir problemdir. Dolayısıyla bu Osmanlı'yı ilgilendirmemektedir arkadaşlar. Bu sorumuzun cevabı da Denizli olmalıdır. Sıradaki sorumuzda yine bir yorum sorusu. Diyor ki Birinci Dünya Savaşı'nın yaklaştığı günlerde yönetimde etkili olan İttihat ve Terakki Partisi diyor ki savaşın hızlı bir şekilde geleceğini ve hızlı bir şekilde savaşa doğru sürüklendiğimizi, bu savaşın dışında kalmamızın pek mümkün olmadığını söylüyor. Dolayısıyla önce İngiltere ve Fransa ile ittifak kurmak istiyoruz. Onlar istemeyince de İtilaf devletlerinin yanına geçemeyince ittifak devletlerinden Almanya ve Avusturya Macaristan'ın yanına geçtiğimiz görülüyor. Şimdi bu politika bize neyi anlatır, neyi amaçlar? Batılılaşmak demiş. Batılılaşmak, ilerlemek, biraz daha inkılaplar yapmaktır. Burada bir inkılap veya yenilik göremiyoruz arkadaşlar. Savaşın çıkışını engellemeye çalışmıyoruz. Tam tersine savaşa iki taraftan bir tarafa geçmeye çalışıyoruz. Tarafsız kalmak gibi bir düşüncemiz yok. Çünkü önce İngilizlerin yanına gitmeye çalışıyoruz. Başarısız olunca, onlar istemeyince Almanya'nın yanına gidiyoruz. İki taraftan bir tarafa illaki geçmek istediğimize göre ola ki bir savaşta siyasi yalnızlıktan kurtulmayı amaçlıyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Evet, yine genel ve önemli bir yorum sorusu karşımızda. Çok göreceğimiz yorumlardan bir tanesi.
19. yüzyıl boyunca, yani 1800'lü yıllardan itibaren İngiltere Sanayi İnkılabı başladığından itibaren sanayileşme hızlandıkça devletler arasında ham madde ihtiyacının, pazar ihtiyacının arttığını görüyoruz arkadaşlar. Bu yarış devam ettikçe, rekabet arttıkça gerilimin de arttığını görüyoruz. Ve zamanla ne olmuş? Savaşa sebep olmuş. Birinci Dünya Savaşı'na. Dolayısıyla savaşın hangi nedeninden bahsedilmiştir diye sorulmuş. Savaşın iki genel sebebi vardır arkadaşlar. Birincisi Fransız İhtilali, İkincisi ise sömürgecilik yarışıdır. Yani birisi siyasi bir sebep, birisi ise ekonomik bir sebeptir. Burada bahsedilen şey ham madde ve pazar arayışı olduğu için biz ekonomik bir sebep arayacağız. İmparatorlukların parçalanması, Fransız İhtilali ve milliyetçilik akımıyla parçalanması siyasi bir süreçtir. Kralların yetkilerinin genişletilmesi veya azalması, bu da bir siyasi süreçtir. Demokratikleşmek, rejimlerin değişmesi bir siyasi süreçtir. Bize yukarıda verilen ham madde ve pazar anlayışından anladığımız kadarıyla amaç yine sömürgecilik olduğu için ekonomik çıkar ve rekabet var arkadaşlar. Sorumuzun cevabı da buna nazaran D şıkkı olacaktır. Evet, biraz önce çözdüğümüz bir soruya benzeyen yine başka bir soru görüyoruz. 20. yüzyılın başlarında ittifak ve itilaf devletleri iki gruba ayrılmıştı. Unutmayın, biz ittifak devletlerindeyiz. Burada ne demiş? Osmanlı savaş dışı kalmak istemiyordu. Savaş dışı kalmanın daha tehlikeli olduğunu söyleyenler var. Tarafsız kalmak istemiyoruz. İngiltere'nin yanına gitmek istiyoruz. İngiltere bizi yanına almak istemiyor. Hem sömürmek istediği için hem de Rusya İngiltere'yi ile birlikte bizi yanına almak istemiyor. İkisi de parçalamak istiyor. Rusya boğazlarımızı, İngiltere de petrol bölgelerimizi ele geçirmek istiyor. Bunun üzerine Enver Paşa <clears throat> ve bazı İttihat Terakki üyeleri Almanya'nın yanına, Almanya'nın kazanacağını düşünerek savaşa girmemizi tavsiye ediyorlar ve Almanların yanında hatırlarsanız Goven ve Breslau gemilerinin saldırısıyla, Ruslara saldırısıyla girmiştik. Burada Birinci Dünya Savaşı'nda Almanların yanına girme amacımız değildir diye sormuş. Özellikle Almanya'nın yanına girme amacımız ya da sebeplerinden biri değildir diye sormuş. Şimdi paragrafı iyi incelersek Almanya'nın savaşı kazanacağına inanıyor muyuz? Şuradan yorumlarsak Enver Paşa ve arkadaşları Almanya'nın savaşı kazanacağını düşünüyor. O yüzden Almanya'nın yanına giriyoruz arkadaşlar. Rusya'nın Osmanlı Devletleri'nin topraklarını parçalamak istiyor. Dolayısıyla zaten İngilizlerin yanına almamasındaki etkenlerden birisi de Rusların Osmanlı'nın boğazlarına göz dikmiş olmasıydı. Bunu da biliyoruz. Bunun dışında İlla ki savaşa girme düşüncemiz var. İngilizler olmazsa Almanların yanında. Çünkü dışarıda kalmak, yalnız kalmak gibi bir korkumuz var. Yalnız kalmak istemiyoruz. Hangi tarafta olursak olalım topraklarımızı geri almak ve borçlarımızdan kurtulmak istiyoruz arkadaşlar. İki tarafındaki amacımız da toplamda aynı. Dolayısıyla B şıkkı daha açıklayıcı oluyor arkadaşlar. Evet, güzel ve karşımıza çıkma ihtimali olan önemli başlıklardan birisi de Tehcir Kanunu'dur. Daha önce de çıkmış bir soru var burada. Tehcir Kanunu hatırlarsanız zorunlu göçü içeriyordu arkadaşlar. Zorunlu göç. Doğu Anadolu'da Kafkas cephesinde Ruslara yardım eden Ermeni çetelerinin faaliyetlerini engellemek için bu bölgedeki bazı gruplar güneye, Suriye'ye doğru göç ettirilmiş. Tehcir Kanunu'yla. Şimdi göç ettirirken tabii kötü davranmak veya hunharca davranmak yok. Vergiler ertelenmiş. Kimseden zorla vergi almıyoruz. Onları korumak istiyoruz bu arada yol boyunca. Beslenmelerine, ilaçlarına dikkat ediyoruz. Eşyalarını almalarına izin veriyoruz. Hiçbir şekilde mallarına el koymuyoruz. Ve geri dönmelerine de zamanla izin vereceğiz. Dolayısıyla buradan hangi yorumlar çıkartılır? Soruda çıkartılamaz diye sormuş. Sorunun köküne dikkat edelim. Göç ettirilenlerin can güvenliğine önem verilmiş midir? Onları korumak istediğimize göre bunların can ve mal güvenliğini sağlamak istiyoruz. Göç edenlerin maddi haklarını korumaya çalışmış mıyız? Eşyalarını almalarına izin verdiğimize göre onların mallarını da korumuşuz arkadaşlar. Tehcir uygulaması yasal mıdır? Bir kanundur arkadaşlar. Bir yasama yetkisi var. Dolayısıyla bunu da görüyoruz. Tamamen bitirmek, tamamen yok etmek veya bir soykırım yapmak gibi bir amacımız yok. Hiçbir Ermeniyi kasten, keyfi olarak biz öldürmüyoruz. Kendileri çatışma sırasında veya verilen ilaç veya yemekleri kabul etmedikleri için çok az sayıda bir Ermeninin öldüğünü görebiliyoruz maalesef. Ama kasten bir bitirmek, yok etmek gibi bir düşüncemiz söz konusu değil. Öyle olsaydı canlarını ve mallarını korumaya çalışmazdık. Evet, bu arada Tehcir Kanunu'nun Kafkas cephesinde doğuda olduğunu tekrar hatırlatalım. Unutmayalım arkadaşlar. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nda hangi cephede Ruslara yardım etmek amacı vardır demiş. Rusya doğuda olan bir ülke.
Dolayısıyla doğuya İngilizlerin ve Fransızların gitmesi için Almanya'ya geçmeleri gerekiyor. Almanya'ya geçemezlerse en kısa ve en tasarruflu yol deniz yoludur arkadaşlar. Deniz yolundan geçmeleri için ise İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nı geçmeleri gerekiyor. Çanakkale Boğazı'ndaki, Çanakkale Savaşları'ndaki birinci amaç İstanbul'u ele geçirip Osmanlı'yı yok etmek ve bu sırada doğuya giderek Ruslara silah ve gıda yardımı götürmektir. Tabii Çanakkale geçilmez, geçemiyorlar. Mustafa Kemal ileri görüşlülüğü sayesinde düşman Boğaz'da durduruluyor. Hem denizden hem karadan ve Ruslar da yardım alamadığı için savaştan çekiliyorlar. Kafkas cephesi doğuda Ruslarla savaştığımız cephedir. Karıştırmayın. Çanakkale cephesi ise İngilizlerle Fransızların yardım götürmek için açtığı cephedir. Irak ve Yemen cephesindeki sorular ise genelde Araplarla ilgili veya petrolle ilgili sorularda değerlendirmeye alacağımız şıklar içerisindedir arkadaşlar. Özellikle Irak cephesinde Kutul Amara bölgesinden bahsederler. Oradaki kahramanlıklarımızdan bahsederler. Sıradaki sorumuz ise bizim en çok üstünde durduğumuz kavramlardan birini sormuş bize. Yabancı bir milletin himayesine girmek demiş ki acizliktir, miskinliktir demiş. Dolayısıyla başkasının himayesine girmemekten bahsedilmiş. Şimdi buradan şöyle bir yorum yapacağız. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra sömürgecilik yasaklanmıştı. Bunun yerine yeni bir mantık getirilmişti. Bu mantık manda ve himaye sistemiydi. Manda ve himaye sistemi, yani mandater yönetim, zayıf olan devletlerin güçlü devletler tarafından yönetilmesini öngörüyor arkadaşlar. Sömürgeciliğin ismi değişmiş halidir. Dolayısıyla Mustafa Kemal'in karşı olduğu bu fikir sömürgecilikle aynı paralelde olan mandacılık fikridir. Manda ve himaye bağımsızlığa, milli bağımsızlığa tam olarak aykırı bir fikirdir. O yüzden Mustafa Kemal de buna karşı çıkmıştır. Evet, yine güzel bir soru var karşımızda. Birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf Devletleri Ruslara yardım etmek için. Gördüğünüz gibi bir soru, bir konu birkaç defa karşımıza çıkıyor. Farklı yıllarda defalarca sormuşlar. Hangisi Osmanlı'yı savaş dışı bırakmak ve Ruslara yardım göndermek için açılan cephedir, bölgedir, ele geçirmek istedikleri bölgedir diye sormuşlar. Ruslara yardım götürmek için açtıkları cephe arkadaşlar Çanakkale cephesidir. Bir devleti savaş dışı bırakmak istiyorsanız veya yıkmak istiyorsanız onun başkentini ele geçirmeniz lazım. Osmanlı'nın başkenti İstanbul'du ve Ruslara yardım götürmek için Çanakkale Boğazı'ndan geçmek gerekiyor. İstanbul'a erişmek için boğazları geçmek gerekiyor. Dolayısıyla sorumuzun cevabı C şıkkı olmalı arkadaşlar.
Yine klasik bir soru var karşımızda. Sanayi İnkılabı'nın etkisi sorulmuş. Sanayileşme sürecinde olan ülkelerin hangisini amaçladığını, hangi anlayış içerisinde olduğunu sormuş. Sanayi İnkılabı iki noktada rekabet yaratıyor. Ham madde ve pazar arayışı arkadaşlar. Pazar arayışı. Dolayısıyla ekonomik bir çıkar söz konusu. Kim bunların hiçbiri biz eşitlik getirelim, bağımsızlık getirelim düşüncesinde değiller. Bunlar sadece bir araçtır. Asıl amaç ise sömürgeciliktir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdiki sorumuz ise yine Birinci Dünya Savaşı ile ilgili bir soru. Ve demiş ki hangisi devletlerin toprak kaybettiğinin kanıtıdır? Toprak kaybında veya kazanılmasında sınırlar değişir arkadaşlar. Dolayısıyla bakalım burada hangi topraklar, hangi devletler yer değiştirmiş, sınır değiştirmiş. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun parçalanması. Parçalanması demek yeni devletlerin kurulması demek, yeni sınırların çizilmesi demek. Dolayısıyla burada bir numaralı öncülümüzde toprakların değiştiğinin kanıtı var. Almanya'da krallık yıkılmış, cumhuriyet kurulmuş. Bu bir rejim değişikliğidir. Doğrudan toprak kaybettiğini bize kanıtlamaz arkadaşlar. Avrupa'da haritalar yeniden çizilmiş. Demek ki birileri toprak kaybetmiş, birileri toprak kazanmış. Dolayısıyla 1 ve 3 burada doğru şık olarak karşımıza çıkıyor. Yine dünya barışını korumak için cemiyetin kurulması ise siyasi bir gelişmedir. Dolayısıyla bunu da siyasi olarak dışarıya atabiliriz. Yine burada da sanayi inkılabı sorulmuş. Sanayi inkılabı neyi ortaya çıkartmıştır? Sanayi inkılabı arkadaşlar sömürgeciliği, ham madde yarışını ortaya çıkartmıştır. Gördüğünüz gibi sorular hep birbirine benzemektedir. Siz de dikkat ederseniz ve geriye kalan çıkmış soruları çözerseniz daha çok tecrübe kazanmış olursunuz. İyi günler, kolay gelsin.